Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Akinator'a kendimi soruyorum. Ben anne. Sağ. Güzel oldu. Canım oldu. Su. Yemek yiyorsanız su da için. Ne diyeceğimi unuttum ya. Ağzımda su kalmış. Neyse. Akınatör. Akıllı çay vardı, o yüzden nasıl olmuyor mu ya? Nasıl öyle? <laughs> Ben akıllı çay vardı. Karakterim Türk mü? Hayır. Ben Türk olduğuma göre evet. Kendisi. Karakterin kız mı? Evet. <laughs> Hayır. Karakterin bir YouTuber mi? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Herhalde. Herhalde değil. Herhalde. Yani ölüler falan diğer şarkım ünlü mü? Pek de onu da bilmiyorum. Karakterin Enes Batur'la ilgisi var mı? Hayır. <laughs> Tabii ki de hayır. <laughs> Karakterin çocuğu var mı? Anasını. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Evet. Var. Yani ben Roblox oynuyorum. Hala oynuyorum. Çocuğum o. Evet. Karakterin Nur Ender ile düet yaptım. O ne ama? Karakterin babası ünlü mü? Ünlü biri mi? Hayır. Karakterin shorts çeker mi? Evet. Karakterin bir organizasyoncu. İnzay okuyamadım ama ben bir şey mi? Vallahi okuyamadım. Bilmiyorum. Karakterin 15 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Yani evet. <laughs> Küçük mü? <laughs> Kaç yaşındayım? Yorumlara yazın. Şaka yaptım, yazmayın. Ben 13. Ben 12 giyiyorum şu an. Bakın 12 giyiyorum. Bunlar birazcık küçük galiba.
Bana 13-12 alıyorlar. Karakterin adı senin adın aynı. Bombastic side eye. Bombastic. Karakterin Japonca onun. Hayır. Karakterin S T T Sir Amelia. Hayır. Karakterin bir komutan. Tövbe tövbe. Senin YouTube kanalın. Alkışlıyoruz Akinator'u arkadaşlar. Bilinçli sağ. Evet. Bir şey diyecek mi? Harika kara daha doğru. Bir oyunda oldu. Karakterin Türk'ten mi? Bu karakteri seçiyorum. Neyse oyun değiştireyim. Geliyorum. Neyse arkadaşlar, değiştirmeyeyim. Bu kadarlık video yeter yani. Zaten edit yapmam çok uzun sürecek. Ondan 5 dakika olsun. Zaten 4 dakika geçmiş. 5 dakika olmasına az kaldı. 5 dakika olsun yeter. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dinlemek için videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.